Bezi ne yaptın kocişkom? Sinan ekmek aldım.
Evet. Fıstıklar yemek hazır.
Karnım nasıl gurulduyor.
Diyorsun. Mis gibi yaptım ha. İçecek ne içiyorsunuz?
Ice var mı orada?
Var şeftali.
Evet.
Şeftali.
İçiyorum.
Şöyle görünüyor.
Hı. Ne diyorsun kızım?
Şeye koy bence. Şu tutacak var ya ağır tavşan.
Hı?
Bence ağır tavşan koy.
Işık.
Boş ver ışık. Aha şunu açayım. Bak şimdi. Ha.
Tamam.
Tavşan daha iyi değil mi?
Tavşanı buna koyacağım.
Tamam.
Çok güzel yaptım mantıyı ha. Teşekkür ederim.
Sinan sen beğendin mi? Beğendiniz mi?
Hı hı.
Çorba çok geçer. <clears throat> Ben niye bu kadar çok görüyorum?
Hı? Orası mantı mı? Sen ne anlarsın? Defol git şuradan ya. Kurban ol sen benim mantıma. Teşekkürler.
Hı?
<coughs> Nasıl zorlarına gidiyor ya?
Niye?
Sen böyle severek yiyorsun ya benim yemeğimi aşkım.
Ha. E çünkü çok güzeldi. Çorba.
İnanmıyorlar güzel olduğuna. Yalnız bu tuzsuz olmuş. Keşke söyleseydin Sinan ya.
Söyledim ya gülüm, sonradan tuz attın ya.
Atmadım ki.
Attın ya.
Atmadım. Sosunu atma azıcık.
Sosuna işte. E sen içine mi atacaktın?
Üstüne. Suyundayken atacaktım. Söyleseydin işte.
Bakalım.
Bir tık değil mi?
Bak çok iyi. Ya tuzu da iyi bence.
Ya.
Ekmek de çok güzel.
Ha?
Hmm.
<clears throat> Yine aldı ekmeği.
Ekmeği çok güzel almışsınız. He he, severek mecburen. Valla hiç de mecburen yemez Sinan ha. Gerçekten çok yanlış kişi kişinin üstünde örnek veriyorsunuz.
Yemem vallahi hiç sevmem.
Vallahi da yemez yani.
Yemek önemli.
Hmm. Özge teşekkürler.
Hı? Yedim.
Buldun mu?
Ben de kime vurayım diyorum ıslak. Şuraya oturuyordu hep de. Oluyor.
Ya Özge teşekkürler. Ödevlerinizi yaptınız mı?
Biz okul kapandığında yaptık.
Hmm. Paşa'nın yemeği var mı?
Maması var. <clears throat> Yok mu?
Deme sakın yok. İpek bıraktı ne dün?
Aman.
İkisi de var.
Sinan gözleri kaldı.
Hı hı.
Ay bismillah.
Ana. Şey mi söyledin? İçecek.
O hemen nasıl geldi ki?
Önce bas. Tekrar bas.
Hemen gelmedi ki ya.
Aha gelmiş. Sipariş mi?
Açtım.
Kızlar çiftlikte niye gülüyorsunuz kız? Kızlar bana güzel bir şey atsanız moto. O açamıyor ha onu.
Söyledim. Açtım dedim.
İkinciyi açıyor.
Ha.
İkinciyi açamadı. Açtım.
Tamam.
Şimdi üçüncü çalacak.
Gel gülüm gel. Üçüncüye de ben bakayım.
Yok.
Gel yemeğini ye. Gel gel. Ağır zaten ben alacağım gel.
Paşayı bırak elinden yemek yiyor. Hı?
Anne nasıl büyüdü ya?
Evet. Bu yakında koşar mı?
I-ı.
Ha?
Bu yaşlı teyzeler gibi.
Koşmaz mı? Bunun eve hiçbir katkısı yok.
<laughs> Hayır, sadece stres alıyor ya, bir şey yok.
Önce bunu
Anne bir tane daha kedi alacaktık, söz vermiştin.
Hı?
daha bir tane daha.
Ne oldu?
Ama kendisi dedi, yemin ederim hiçbir şey demedim. Gösterdi kediyi, ay dedi çok tatlı dedi, onu da alalım.
Ben şaka yaptım. Ne alaka?
Kardeş olur paşa dedi.
Hayır.
Bir tanesiyle başladım ilk. Bir tane daha olursa ortağı elli altı olur.
Çorbamı bırakamıyor. Giderken bile içiyor.
Sinan. Yemeğini ye aşkım. Ben kaldırırım şimdi gel.
Kaldırma değil, sana kola ver.
Hayır ben içiyorum.
Aslı yok diye.
Var.
Kutu seviyor musun?
Hmm. Size ne? Ya Özge aşkım teşekkür ederim. Ya size ne? Benim çorbam sizin baklavanızdan, böreğinizden daha ilgi çekici demek ki. Siz böreği baklavayı yapın, kocanız da sizi boynuzlasın. Hadi. Hadi. Makarna yapan karları bulur kocanız da. Gece arkadaşıma falan diye e, çıkıyorum diye giderse. Tamam mı?
İkinci sabah içiyor.
Tamam mı canım? Hadi naş.
Mantıyı nasıl yiyeceğim?
Ya.
Özge. Aşkım. Ya Özge aşkım. Minik kuşum teşekkür ederim. Özge sen bana motor ata... Sinan.
<clears throat> Efendim?
Sence Özge bana moto atar mı?
Bence. Özge. Sana. Atar gülüm.
Hı.
Hı.
Çilekli
Bir zamanlar asa vardı.
Hı.
Hala var mı?
Ee,
O yüz elli jeton.
Ne işe yarıyor?
Çok az.
Büyük büyük.
Bebesa yok mu oradan biraz? Ay Özge ne attı Sinan?
Ne yaptın?
Değişik bir şey attı.
Hani şurayı da karıştırır mısın?
Sen yap ya.
Karıştır. Hı?
İstediğin gibi yap, bir şey olmaz. Ver.
Ay böyle.
Ya şöyle üstüne. Oh. Oh. Oh.
Bebesa! Teşekkür ediyorum Bebesa.
Enişte gene acından ölüyor yazmış.
Sinan ama sen markette çok oyalandın. Yoksa ben çoktan yapmıştım.
Oyalanmadım. Biz hızlı şey yaptık. Arabanın içine bindi.
E
Kaldırdım. Arabanın içine bindirdim. Öyle alışveriş.
ama şey ya, market alışveriş arabası.
Hı hı. Öyle alışveriş yaptık.
Allah Sinan Allah.
Bu gece de yenir ha. Çok güzel oluyor bu alınca.
Ee, iyi işte Sinan iki üç gün onu.
Yerim vallahi.
Kıyamam ya. Kıyamam, hiç yoktu demiyor. Ne yapıyor Sinan?
Bir şey yapmadım.
Ne karıştırıyorsun yine?
Böyle yapıyorum.
Sen ben yaptın ya ya.
Kızlar güzel bir şey atın ya. Sinan güzel bir şey gelmiyor. Gelir mi sence? Ahmet teşekkür ederim.
Sakalın çıkmış.
Geyirik geliyor.
Hayır.
Ne yapayım?
Böyle.
Ne yapayım, bir şey yapmayayım.
Böyle sen görmedik.
Helal kız bu. Kızı vur sırtına.
Gülmekten, <laughs> gülmekten içemiyorum. Vereyim mi? Fıştı var. Mango.
Ya.
Gülüm eline sağlık. Dur gülüm.
Afiyet olsun. Ben sen bu kızıyorsun, ben geğirince geğirmiyorum.
Kızdı mı?
Niye kızayım, ne alakası?
Olabilecek mi? Sonunda valla.
Sadece alıp paylaşıyorlar ya, o yüzden sesi kapatmıyorum.
Hmm. Hmm.
Ben beni sevmiyorsun.
Kapıcılar, kapıcılar.
Sinan verince yiyor.
Ya, o yemeği de on ikinde yemedim. Az sor.
Evet midem bulanıyor dedi.
Karnım ağrıyor dedim.
Ha karnım ağrıyor.
Ben o hazır çiğ köfteleri yiyince midem ağrıyor ya. Sinan mantıyı beğenmedi diyorlar. Sinan bir sürü yedi mantıda. Siz ne yaşıyorsunuz lan? Bitirdi lan mantıyı.
Hatta Esra bile dedi, nasıl yiyeceksin ikisini birden de. Bir yedim.
Oğlum şu boş yapanlar izlemek istemiyorsanız çıkın lan, ne millete küfür ediyorsunuz lan? Yok hediye atanın, yok izleyenin, yok bilmem ne edenin. Getirmeyin beni oraya. Yüreksizler. Anca yorumda bir şeyler yazıyorsunuz. Ağzınıza sillebi yiyeceksiniz. Ortadan ikiye ayrılacaksınız ha.
Kendi hesapları olsa
Vallahi. He. Annem şuradan sigara çakma versene bana kuş. Arkada Cansu'ya istemiş. Allah razı olsun kardeş. Allah razı olsun.
Bu.
Kardeşlerim benim, canınızı yerim. Canınızı yerim. <laughs>
Anne şey dökme. Biz yine yeriz, tamam mı? Anne.
Çiğ köfte mi?
Hı hı.
Yok dökme. Oo, Esile bana yardım ediyor. Oho.
Gülüm çay içiyor musun?
Ay içerim aşkım ya, verirsen. Bir üşüme geldi bana, yemek yedim ya.
Ne?
Kızlar ekranı çift tıklayın.
Arkadaşlar.
Ne?
Şu, şu gazeli yenmeyeyim mi ya? Gazel tek mi yayında? Evet, aralar çok güzel maşallah. Maşallah maşallah maşallah.
Onun konu farklı.
Afiyet olsun minik kuşum. Paşanın yemeği var. Çok halsiz görünüyorsun. Makyaj yapmadım ya ondandır. Bir de yoruluyorum ben ya yayın yaparken artık. Üf. Çok ayakta kaldım yemek yaparken. Kuşum. Çok ayakta kaldım. O yüzden benim erken açıp kapatıp sonra akşam açmam lazım. Yani ikiye bölmem lazım bu saatleri. Kuşum. Yoruluyorum. Kızlar ya ben alışmışım ya, orada uyuyordum ya. Uykum geliyor. Uykum gelir. Ayşenur teşekkür aşkım. Sezer burada eklediği bende. Bugün pazar değil mi? Ayşenur teşekkürler minnoşum. Kızlar motor görevlerim duruyor. Şunları tamamlayak ya.
İyiyim Eşko, bugün gitmiştim A V M'ye E B B'ye. Şimdi abur cubur alayım eve gideyim.
Ha, Eşko parayı buldun kaç gündür değil mi? Cansu'yu görmezsin.
Yok kız.
A V M'lerde gezsen. Eşko.
Nelerde geldi? Kız ben A üçteydim, ben bire düştüm kanka, biliyor musun? Gittim E B B'ye çocuğa bir şeyler aldım. Bez mez aldım. Alt açma bezi aldım.
Alt açma bezi nedir?
Yani ya bez koyuyorsun. Ha, sen hamile misin?
Bilmiyorum.
Ha. Sen beni kıskandın, bence ondan hamile kaldı.
Çok kıskandım kuşum, dedim ki Gazel doğurmadan hemen bir tane yapmam lazım.
E yap da beraber büyütürüz.
Beraber büyütürüz kuşum. Gazel benim çocuğuma daha çok hediye atarlar.
He?
Sence?
Valla sen hamile olsan var ya sana.